Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi üretimhanede değiliz bugün. Bugün iş yerimizdeyiz. Bir önceki videomda paylaşmış olduğum yavru ve damızlık kuşlarım için yeni yapacak olduğum üretimhaneden bahsetmiştim. Bildiğiniz gibi bodrum katında arkadaşlar. Bu videoyu paylaştıktan sonra şu an bodrum katında üretim yapan ve yapmayı düşünen arkadaşlarımızdan birçok soru aldım. Her ne kadar yapacağım üretimhanenin tüm detaylarını ve yapım aşamasını sizlerle paylaşacağım gibi bu arkadaşlarımızı da sorularını bırakmak istemedim. Havada, o yüzden de hemen bir video çekelim istedim. Şimdi eğer ki muhabbet kuşu üretimi yapacaksanız ilk kural muhakkak ki yerinize göre kuş sayınızı ayarlamanız gerekiyor. Eğer ki kapasitenizin çok üzerinde bir takım içeriye sokarsanız bu sefer ne olacak? Hastalıktan başınızı kaldıramayacaksınız ve devamlı hastalıklarla uğraşacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden de kapasitenizin dışına çıkmayın. Eğer ki alanınız 10 takıma müsaade ediyorsa 10 takımlı üretim yapın. 10 takımlık yere 30 takım kuş koymayın ki daha düzgün ve iyi bir şekilde, sağlıklı bir şekilde üretiminizi yapın. İlk kuralımız kuş sayısı sevgili arkadaşlar. Şimdi bodrum katı ve güneş görmeyen yerlerde üretim yapacaksanız eğer kalsiyum ve D vitamini ağırlıklı olarak bir beslenme planı yapmanız gerekiyor ve aynı zamanda ışıklandırma ve havalandırmanızın da çok iyi bir şekilde işlev görmesi gerekiyor. Havalandırmanızı üretimhaneyi kurmadan önce ilk yapacağınız iş havalandırmayı kurmak olacak. Temiz hava ve pis hava çıkışlarını, girişlerini sağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında gene güneş görmeyen ve bodrum katında üretim yapıyorsanız duvarlarda nem, küf, rutubet gibi problemleri ortadan kaldırmanız lazım. Bunun için de biz ne yapmıştık ilk üretimhanemizi kurarken arkadaşlar? İlk önce duvarlarımıza herhangi bir problemimiz yoktu bizim, fakat koruma amaçlı olması için ne yaptık? İlk olarak bir küf engelleyici sprey sıktık. Bu spreyi sıktıktan sonra 1-2 saat boyunca beklettik ve bunun ardından bir günde bekletebilirsiniz. Bunun ardından da gelen alburlardan satın alabileceğiniz özel bir sevgili arkadaşlar boya var. Bu boya ile duvarlarınızın boya işlemini yapıyorsunuz. Tüm bu işlemleri yaparken bu elinizde olan sprey ve boya biraz keskin koktuğu için maske takmayı da unutmuyorsunuz. Bütün bu işlemlerinizi yaptıktan sonra elektrik tesisatınızı çekiyorsunuz. Işıklandırmaya çok önem verin. Işıklandırmalarınızı bildiğiniz üzere zaman ayarlı, mekanik ya da sevgili arkadaşlar normal elektrik gittiği zaman kesilmeyen prizlerimiz de var biliyorsunuz. Onlardan kullanıyorsunuz ve böylelikle ışık ve havalandırma olayını ilk etapta duvarlarla beraber halletmiş oluyorsunuz. Beslenme konusunda dediğim gibi ayrı bir özen göstermeniz gerekiyor. Bu yüzden de en başta söylemiş olduğum gibi kalsiyum takviyeleri, D vitamini takviyesi, gerekli multivitamin takviyelerinizi daha ön plana çıkartmanız gerekiyor. Çünkü böyle güneş gören yerlerde daha rahat bir şekilde kuşlarınızı besleyebilirsiniz. Lakin güneş görmeyen yerlerde biraz daha ayrı bir bakım, ayrı bir beslenme gibi durumlara özen göstermeniz gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Özellikle ve özellikle arkadaşlar havalandırmanız çok çok iyi olmak zorunda. Temizliğe de ayrı bir özen göstermeniz lazım. Çünkü sizler bodrum katında üretim yapıyorsunuz. Lakin arkadaşlar birçok tanıdığım ve aynı zamanda yurt dışındaki üretici dostlarımız çoğu böyle güneş görmeyen yerlerde üretim yaparlar ve inanılmaz şekilde de sağlıklı kuşlar ortaya çıkartırlar. Bu yüzden de nerede besleyecekseniz besleyin, hakkını verdikten sonra herhangi bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Burada sizin için önemli olan içeride nemin, rutubetin, küfün olmaması, havalandırmanızın, tekrar tekrar söylüyorum, ışıklandırmanızın iyi olması, beslenme ve temizliğe ayrı bir önem göstermeniz olacaktır arkadaşlar. Evet dostlarım, kısacası sizlere bu şekilde Ufaktan bir ön bilgi vermiş olayım. Zaten kurmaya başladığımız zaman üretimhanemizi teker teker videolarla beraber sizlere sunum yapacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz şeyler olursa o videoların altında da bana sorabilirsiniz. Unutmadan bir yalıtım da yapmanız çok çok iyi olacaktır. Benim kurduğum üretimhanemde dış taraftan yalıtımım var. Arkadaşlar, sizlerin de yalıtım yapması hem içerinin havasının daha iyi olmasına müsaade edecek, hem de bazı mesajlar alıyoruz, şikayetler alıyoruz. Kuş besleyen arkadaşlarımızın çok sesten dolayı şikayete uğradığından bahsediliyor. Yalıtım yapıldığı sürece nedir arkadaşlar? Herhangi bir problem yaşamazsınız. Tabii ki evde muhabbet kuşu üretimi yapan, yani bir apartman dairesinde üretim yapıyorsanız ve üstünüzde, altınızda, yanınızda oturan insanlar varsa kuşların sesi bizi rahatsız etmiyor ama tabii ki rahatsızlık verebilir. Bu yüzden de gene evde de üretim yapsanız muhakkak ki yalıtım yapın. Sesi çok çok az bir düzeye indirecektir ve böylelikle siz de rahat bir şekilde üretim yapmaya devam edeceksiniz. Kuş sesi dediğim gibi bizi rahatsız etmiyor. Aslında kimseyi rahatsız etmemesi de lazım. Güzel bir ses sonuçta. Tabii ki rahatsızlık bazen verebilir alışmayan insan için. O yüzden de anlayışla karşılamak gerekiyor arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum. En kısa zamanda üretimhanemizin yapım aşamasında sizlerle beraber videolar çekerek sizlerle paylaşacağım. Ve böylelikle de sizlere en azından bodrum katında üretim yapmak isteyen arkadaşlar olur, halen yapıyor durumda olan arkadaşlarımız olur. Daha rahat bir şekilde en azından neler yapacağınızı kestirmiş olacaksınız. Ben senelerdir aynı şekilde üretim yapıyorum ve herhangi bir sorun Allah'a şükür şu ana kadar yaşamadım. Yetiştiremezsin, üretemezsin, yapamazsın diyen çok çok dostlar oldu. Lakin biz bunu başardık ve yapıyoruz. Dediğim gibi temizlik çok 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 önemli. Bunu bu kanalın açıldığı günden itibaren sizlere her defasında söylüyorum. Elinizden bezi, elinizden dezenfektanı eksik etmeyin. Kuşlarınızı toza maruz bırakmayın. Havalandırmanız ne kadar iyi olursa olsun bütün tozu çekecek ve içeride toz bırakmayacak bir havalandırma kurmanız mümkün değil.
Bu yüzden arkadaşlar 2 günde bir elinizde bir dezenfektanlı bezle etrafta oluşan tozları silmeniz, boruların üstünde oluşan tozları silmeniz sizin yararınıza olacaktır. Zaten havalandırmanız da var. Böylelikle temiz bir şekilde yolunuza devam ederseniz, bunu da buradan bilgisini sizlere vereyim sevgili dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.